Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Şubat ayına özel iş, para, kariyer falı olsun istedim. Bu içerik çok sevildiği için iş, para, kariyerle başladık Şubat ayına. Ayrıca hemen tarot destemi elime alıyorum ve yine siz sevgili koçlar için 3 tane kart çekeceğim. Çektiğim kartları da fal yorumumdan sonra sizler için yorumlayacağım. Lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin ve bakalım kartlar bize nasıl bir rehberlik sunacak sevgili koçlar. Herkes hazırsa kartlarınızı çekiyorum efendim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili koçlar. Şöyle anlayan arkadaşlar lütfen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler dediğim gibi benden kişisel danışmanlık almak isterseniz bana WhatsApp ya da Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Şimdi iş, para, kariyer falı dediğimiz için elbette ki gördüklerimi bu konu başlıkları üzerine değerlendireceğim. Ve en dikkatimi çeken şeyle başlamak istiyorum. Bakın, bir beklenti halindesiniz. Yani bir şey bekliyorsunuz. Bu belki bir teklif, belki bir yerden bir alacak. Şimdi dediğim gibi iş, para, kariyerde <laughs> olduğumuz için, o açılımı çektiğim için, o niyette kapattığım için elbette ki bu beklentiyi de böyle bir şeye, böyle bir konu başlığı üzerine değerlendiriyorum. Birinden bir alacağınız varsa bekliyorsunuz ama alırsınız. Bir yerden teklif bekliyorsanız, yani bir yerden bir iş teklifi bekliyorsanız alırsınız. Bir yere başvuruda bulunduysanız güzel dönüş, güzel geri dönüş alırsınız. Yani beklediğiniz şey her neyse, işle, parayla ya da kariyerle alakalı, elbette ki bu kariyer anlamında da terfi etmeyi bekliyorsanız bu da olabilir. Bunu Şubat ayında alıyorsunuz. Yani o beklediğiniz şey Allah'ın izniyle gerçekleşiyor Şubat ayında sevgili Koç burçları. Fakat üzerinizde ciddi anlamda bir negatif enerji var. Bazı blokajlarınız var. Bu negatif enerjiler böyle yolunuzda bazı blokajlar oluşturmuş. Benim size kişisel tavsiyem mutlaka ve mutlaka bu Blokajlardan bir an önce kurtulmanız olur. Çünkü aslında işleriniz gayet hızlı ilerleyebilirken şimdiye kadar belki de bu beklediğiniz şeyle ilgili bile güzel dönüşler alma durumunuz varken bazı şeyler blokaj olmuş hayatınızda. Bazı şeyler dediğimizde kem göz, nazar, işte insanların sizi enerjisel olarak aşağıya çekmesi gibi gibi şeyler. O yüzden bu negatif enerjiden mutlaka arınmaya bakın. Bu negatif enerji yolunuzdan kalktığı an çok daha hızlı ilerleyeceksiniz. Çok daha hızlı büyüyeceksiniz maddi anlamda. Üstelik statü anlamında da daha istediğiniz yere daha çabuk geleceksiniz diyebilirim sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Ayrıca bakın birinin de desteğini görüyorsunuz. Hep böyle köstek yok maşallah ki. Yani hep böyle negatif bakan insanlar yok çevrenizde. Bir kadın figürü bu. Çok net çıkmış. Kadın olduğunu net olarak söyleyebilirim. Anne figürü olabilir, kız kardeş, kız evlat, erkek bir koçsanız sevgili, eş vesaire. Yani bir kadın figürü var hayatınızda. Her konuda size destek ve duacınız gibi görünüyor. Şimdi duacınız olması burada çok çok önemli. Bakın bunun altını özellikle çiziyorum. Çünkü bu kadın kimse hayatınızda ne pozisyondaysa duaları da kabul ve makbul olan birisi ve sizin için işiniz gücünüz rast gitsin diye de gerçekten çok içten bir şekilde dua eder pozisyonda çıkmış. Belki de bakın belki de bu şimdiye kadar ilerlemiş olmanızın, üzerinizde bu kadar negatif enerji olmasına rağmen, yolunuzda bu kadar blokajlar olmasına rağmen şimdiye kadar bu kadar ilerlemiş olmanızın sebebi bu kadının duaları da olabilir. Bu kadın her kimse lütfen onun da kıymetini bilin derim sevgili koçlar. Evet, şu anda ayrıca hali hazırda içinizde bir sıkıntı var ama kimin yok ki? Hep böyle söylüyoruz zaten. Hangimizin yok ki? Fakat Şubat ayıyla birlikte sıkıntınıza da ay doğacak diyebilirim. Şubat ayıyla birlikte iç dünyanızda da bir ferahlama olacak diyebilirim. Şu anda stresini yaptığınız şeyle ilgili ya da dert edindiğiniz şeyle ilgili bir rahatlamanız söz konusu olacak. Ama lütfen tekrar ediyorum, <clears throat> negatif enerjiden, bu kötü blokajlardan bir an önce kurtulmaya bakın. Enerjilerle yaşayan biri olarak, hatta enerji çalışmaları yapan biri olarak da enerjilerin çok çok önemli olduğunu sizlere bir kez daha söylemiş olmak istedim ve hemen tabağa geçtim efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi ben bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda %100 nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olmadığını sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bu noktada Bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına çok daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakın bu önemli bir ayrıntı sevgili koçlar. Şimdi artık tabak aktı, bütün şekiller meydana çıktı. Herkes gördüyse ben yine kendi gördüklerimle devam etmek istiyorum. İç dünyanız tertemiz, kalbiniz tertemiz. Hani derler ya kalbinin ekmeğini yesin herkes diye, işte o misal. İnanın ki kalbinizin ekmeğini yiyeceğiniz bir ay var önünüzde. Şanslı bir ay. Blokajlar olmasına rağmen, ki burada da yine var, blokajlar olmasına rağmen içiniz o kadar temiz ki, kimse için o kadar kötülük istemiyorsunuz ki bunun karşılığını alma, bu iç dünyanızın, bu temizliğin artık meyvelerini toplama vakti diyebilirim. Bu anlamda da çok çok güzel çıkmış. Ayrıca yazışmalar var. Beklediğiniz maildir, mesajları varsa yine işle ilgili geri dönüşte olabilir. Başvurularınıza karşılık da olabilir. Maildir, mesajdır. Böyle yazışmalarınız da olacak. Güzel yazışmalar, sizi mutlu edecek türden yazışmalar. Ayrıca ben zaten iş hayatının içindeyim ve üstelik bir iş seyahati planlıyorum diyorsanız, yani benim şehir dışına çıkmam lazım bir toplantı için ya da belki bir mal almak için, ev almak için, araba almak için ya da satmak için bir şehir dışı işim var diyorsanız Şubat ayında bu konuyla ilgili de destekleniyorsunuz. Bilginiz olsun. Bir yolculuk var işle, parayla alakalı ve üstelik sizin için hayırlı ve güzel bir yolculuk olur gibi de duruyor. Ve inanın ki büyük bir kısmet de var gelen. Evet, önünde şu anda bazı blokajlar var bu kısmetin. Ama artık yola çıkmış. Bence siz bugünden tezi yok. Bu videoyu izlediğiniz andan tezi yok. Şöyle güzelce duanızı edin. Sirkeli suyla duşunuzu alın. Evinizi sirkeli suyla şöyle bir temizleyin. Kendinizi okutun. Ve herkes tabii ki kendi inancı gereği nazar enerjisinden nasıl temizleniyorsa daha fazla olacak şekilde bu çalışmalara devam etsin efendim diyerek kahve yorumumu şimdilik burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için 3 tane de tarot kartı çekmiştik sevgili koçlar. Bir de tarotun rehberliğine başvuracağız demiştik.
Elbette ki kartlarınızı açacağım fakat açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Bakın burası çok önemli. Lütfen burayı atlamayın. Burası aramızdaki alma verme dengemizi kurabilmemiz için de çok önemli. Videomu beğendiyseniz lütfen ama lütfen reale de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin. Ve tabii belki ilk defa karşılaştık efendim. Sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız bana emeğimin karşılığını vermiş olursunuz. Şimdi sevgili koçlar, kartlarınızı açtım. Bakın birileri, yani tam bir koç kartları çıktı diyebilirim. Hani koç burcu dendiğinde böyle agresif, çabuk sinirlenen tipler gelir ya aklımıza. Sanırım ki etrafınızda enerjisel olarak sizi aşağıya çekmek isteyen insanlar bunun farkındalar. Yine iyi bir yol üzerindeyken gidişat olarak yine böyle birileri bir sinirinizi bilinçli bir şekilde bozup sizi yine agresif bir enerjiye sokmak isteyebilir. Bu tür oyunlar üzerinizde oynanabilir. Agresif bir enerjiye girerek hem kendinize hem işinize hem belki paranıza zarar getirebilirsiniz. Bunu aman yapmayın. Kızgınlığınız, öfkeniz birilerine karşı elbette ki hepimizin oluyor. Mümkün mertebe bunu yansıtmamaya, özellikle enerjimize yansıtmamaya çalışalım. Bunu yapmadığınız takdirde inanın ki parasal kaygılarınız çok daha kısa bir sürede sonlanacak, çok daha kısa bir sürede bitecek. Ama böyle insanların oyununa gelip o karmaşanın, kargaşanın, kavganın içine bir şekilde çekilirseniz kaygı halinde bazı şeyler devam eder diyor. Bence herkes şu anda kendi hayatına göre alması gereken o ince mesajı almıştır diye düşünüyorum. Ve beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ederek bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, her birinizin affına sığınarak sağlıklı saatte bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.